Selamlar, hepiniz hoş geldiniz. YouTuber's Life'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. YouTuber'ların yaşamı son sürat devam ediyor efendim. Öncelikle yorumlarınızı okudum. Eski save'i nasıl kurtarabileceğimi öğrendim. 250 dolar toplayınca galiba. Bilgisayarın üzerine gelip Replace diye bir tuş varmış. O tuşa bastığımda ben kendi save dosyamı kurtarabiliyormuşum. Ama ve lakin şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Şimdi benim o save'de bu render olayını çözmem bile dünyanın zamanını aldı abi. Hani render olayını ben çok geç çözdüm, çok geç fark ettim. Çok geç fark ettiğimden dolayı da adam akıllı bir gelişme sağlayamadım. Hani bu save dosyasında en az hatayla en yükseğe çıkmak istiyorum arkadaşlar. Bu yüzden bu save dosyasından devam edeceğim. Umarım siz de keyif alırsınız. Bu arada bizim yeni bir oyun almamızın vakti gelmiş abi. Çünkü bu oyunların hepsi çok affedersiniz ama kokuşmuş vaziyette. Ve en son çektiğimiz Broken Worlds'un ilk izlenim videosuna şu an tepkiler yağıyor idi efendim. <clears throat> En fazla satılan hangisiymiş bakalım. Planet Wars Cutter 2 ya da Counter Strike. Hangisini alsak ki acaba? Öncelikle bir Planet Wars Cutter 2'yi satın alalım abi. Sonra Counter Strike'ı da alırız. Şu an için en yüksek puana bu sahip. Hemen bunu sipariş verelim abi. Bu arada o siparişten gelirken ben de bir yandan ders notuma bakayım. Ayın 28'inde sınava gireceğim ve şu an geri zekalı düzeydeyim galiba. Hacı oyun gelene kadar git bir daha ders çalış dedim ki oyun geldi o sıra. Anladım. Ama ders çalışmak önemli abi. Ders çalışmak önemli. Gideyim bir daha ders çalışayım. Ders çalışmak... <clears throat> Ay benim sesim gidiyor abi ya. Benim sesim gidiyor ya. Ders çalışmaktan geldikten sonra direkt videoya mı geçsem yoksa uyuyup yemek yiyip öyle mi videoya geçsem? Önce bir uyuyayım, sonra yemek yiyeyim. Daha sonrasında yeni bölümü çekeyim abi. <clears throat> Sinir bozucu bir durum. Zaten son çektiğim videodan dolayı 500 abone kaybettim. Bir de bünyemle uğraşmayın burada ya. Ay ne kadar seviniyor eleman yemek yerken ya. Ne kadar seviniyor abi. Ya şimdi ben buna bir ilk izlenim videosu yapsam acaba bana saydırırlar mı? Onu merak ediyorum ben. Önce bir bunun ilk izlenimini yapıp sonra Planet Cutters'ın gameplay'ini yapsam, yani direkt gameplay ile başlamasam. Bence bu sefer o kadar tepki görmeyeceğiz abi. Bence bu sefer o kadar tepki görmeyeceğiz. En azından ben öyle hissediyorum. Yapıştır abi. Yapıştır bakalım. Şey yapmayacağım ya, böyle bölüm isimlerine tek tek uğraşıp kasmayacağım babacım. Vay, gözümüzden yaşlar geliyor ha günaydın derken. Süper abi.
Burada ne olmuş? Cutscene. Cutscene varken ne yaparız abi? Cutscene varken unfunny comment mi kullansak? Oğlum update geldi ya oyuna. Oyun değişmiş lan. Sinirli olmam abi. Cutscene gelirken niye sinirli olayım ben? Belki dalga geçerim abi unfunny comment'le yani. Vay. You level up Holly through a fight. Level aldım ve büyük bir fight'a mı gireceğim abi? Level aldım ve büyük bir fight'a gireceksem şu an oyun gerçekten çok daha zorlaştı. Abo! Level aldım ve fight'a gireceğim galiba. O zaman sinirli olurum oğlum ya. Summary of the game. Hacı sen ne diyorsun ya? Arka plandan mı fikir yürüteyim abi? Ben bilmiyorum ki bunları. İbari dil çıkarayım, ne yapayım? Şans eseri tuttu lan dil çıkarmam. You're going to stop camera. Bye bye. Buna da bye bye diyeceğiz herhalde abi. La oğlum bu ne? Benim kafa karman çorman oldu. Bunu buraya bağlarız. Bunu buraya bağlarız hacı. O öyle. Bununla bunun hiç bağlantısı yok abi. Bir tanesini kullanmayayım mı, ne yapayım? Oğlum iyice yamuldum lan ben. Babacım hakikaten iyice yamuldum ben ya. Bu ne abi? Yeni render sistemi falan beynimi yaktı. İnşallah öğreniriz bir ara. Interest %95, ilgi %95 falanmış. Güzel abi. Editim falan artmış. Allah Allah. Eski save'e dönseydik şimdi bayağı bocalardık ama ya. Ben hani bundan devam etmemizden yana taraftarım abi. Yalnız video çekerken canımız çıkmış bir hacı. Açlık falan full başladık. Annem de pati çekiyor burada. Yazık, kadıncağız patinaja düştü. <laughs> Ay ay. <clears throat> Hoppa, ders çalıştığımda geldim hacı. Ha, istediğimden birini alabiliyorum öyle mi? Şunu alacağım. Teşekkür ederim. Dırın dın, dırın dırın. Dersler ne alemde? Oho oğlum ayın 28'inde sınav var ya, benim kafa beyin hala çalışmıyor abi. Hala çalışmıyor. Ben bir dal daha derse gideyim. Ondan sonra geleyim, uyuyayım, yemek yiyeyim. Daha sonra oturup video çekeyim. Zaten o zaman zarfında anca Planet Wars katır şey yapar, atılır. Bu arada o oyunun neye gönderme olduğunu bilmiyorum abi. Cidden Planet Wars'ın ne olduğunu bilmiyorum. <clears throat> Dünyalar Savaşı 2 falan mı acaba? Ha efendim.
Beni bir yere davet ediyorsun anladığım kadarıyla canım. Hayır gelmeyeceğim. Ders falan çalışmam lazım. Ders falan çalışmaktan ziyade video çekmem lazım. Ya yine edite giydir. Yine edite giydirin zaten. Zaten full edite giydirin abi. Başka hiçbir şey yapmayın. Edite giydirin. Boyuna edite giydirin. Buldunuz benim gibi ezi. Boyuna giydirin abi. Giydirin ya. Giydirin boyuna. Canınız sağ olsun. Hep üstüme gelin zaten. Ya ne etkinliği abi, ben etkinliği bırak sınavı nasıl geçeceğimi düşünüyorum. Niye benim kafam çalışmıyor ulan? O kadar study'ye de gittim. 10 gün falan kalmış, ben bu gidişle çakarım abi derslerden. Harbi diyorum, ben bu gidişle derslerden çakacağım galiba. Bir video çekeyim de bari bir daha gideyim şeye. O zaman <clears throat> bunun gameplay'i hacı abi. Bunun gameplay'i. Belki ilk izlenimleri o kadar izlenmiyordur. Gameplay'ini yapmaya bakalım, ne bileyim. <clears throat> Ay yeter artık, boğazım bana rahat verecek mi ya? Merhaba, ben geldim. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz falan. Interactive Loading Screen. Interactive Loading ekranında unfunny comment kullanırım hacı abi. Öyle bekliyoruz işte falan. Easter egg bulmuşum. Vay, Easter egg bulursam sevinirim oğlum. Easter egg bulursam sevinirim. Havalara uçarım yani. Oyunun başlamasını bekliyorum. Oyunun başlamasını beklerken yine milleti eğlendirir, dil çıkarırım, şaklabanlık yaparım. Sonra da güle güle der giderim abi. Olay bu kadar basit. Bunu buraya bağladık. Bunu buraya bağladık. Bunu alttan böyle bağladık. Boşta kalıyor. O zaman bari ne yapalım? Bir tane boşta kalsın. Geri kalanı çat diye oturdu. Yani elimden geleni yapıyorum hacı abi yani. Elimden geleni yapıyorum. Daha ne yapabilirim ben? Bilgisayar ne alemde acaba? İlgi %69. Ha bu arada ben video çekmedikçe bunların ilgisi artıyor mu acaba? Gerçekten onu da merak ediyorum. Evet, valideye yakalandık. Müzikli introyu alalım hacılar. Müzikli introyu alalım. Güzel olur. Sen niye ders çalışmıyorsun bakayım? Kalk o bilgisayarın başından demedi. Teşekkür ederim anne. Bilmiyorum yani, normalde bilgisayarda yakaladı. Azar kaykılması gerekmiyor muydu ya? Koş statiye, koş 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 koş. Güzel izlenmiş bu arada video ya. Sadece 2 dislike almış. Mükemmel bir şey. Mükemmel bir şey hacı abi. 2 dislike. Vay be. Vay be. 14K'da abonemiz oldu. Abi ders ne alemde ders? Allah'ım galiba gerizekalı falanım ya. Oğlum 9 gün sonra sınav var lan, koş bir dal daha çalış. <clears throat> Sonra gel uyu, sonra yemek ye, daha sonra da videoya abanacağız zaten. <clears throat> Abi sınava az bir zaman kaldı ya. Bu herifin kafa niye basmıyor onu anlamıyorum ki. Sürekli ders çalışmaya gönderiyorum zaten. Bu arada 100K izlenmeyi açtık abi, helal olsun bize. Güzel hedefler ya, güzel hedefler. Süperstar olmak iyi fikirmiş. Yani süperstar olarak oynamak, süperstar olmaya oynamak güzelmiş ya.
Benim öğrenci evine geçmem lazım aslında. Ya hacılar niye iki tane ardarda arda bana gömülüyor acaba? Kaydettiğin kameranın görüntü kalitesinin piksellerini yapan firmanın diye adam saydırdı galiba burada. Burada da saydırdılar muhtemelen. Bana niye saydırılıyor ben onu anlamıyorum ki. Hemen ilk baştan basalım abi videoyu. Geçen videoda gelen parayı boyuna bunu basmaya kullandık ama olsun abi, olsun. Acaba ben bu kulaktan kulağa duyurma olayını yanlış mı yapıyorum? Hani 4-5K izlendikten sonra yapsam daha mı bir fazla izlenme gelecek? Onu hiç bilmiyorum ama. Oğlum hepsinin ilgi ölmüş ölmüş. Ya bu arada bana hiç söylemiyorsunuz abi. Para lazımsa evdeki eşyaları sat diyorsunuz da nasıl satılıyor söylemiyorsunuz ki. Hacı shopping'e gidelim. Direkt bir tane Jester Go alacağım. Direkt bir tane Jester Go alacağım abi. Fallout çıkmış. Fallout mu Jester Go mu? Fallout mu Jester Go mu? Fallout'ı alayım hacı abi. Ne yapalım? Buy. Abi bir de bir şey diyeceğim. Benim satmak istediğim oyunlar var. Bakar mısın hacı? Onu nasıl yapacağız? Onu nasıl yapacağız abi? My Consoles. HAL PC, My Consoles bilmem ne. Aha oyun geldi bu arada. Heaven defol. Benim işim var gücüm var kardeşim ya. Ben seninle mi uğraşacağım ya? Yeni video diyelim abi. Oğlum benim gerçekten çok fazla oyunum oldu lan. Ben bunlardan kurtulmak istiyorum böyle birkaçından. Hacı sana bir ilk izlenim çekelim. Üstüne sana bir gameplay çekelim. Sonra yine diğerine gameplay çekelim. Öyle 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 paslaşa paslaşa gideriz abi. Öyle öyle paslaşa paslaşa gideriz. <clears throat> Yalnız gerçekten ben bu evimdeki fazlalıkları nasıl satacağımı bilmiyorum abi. Ay, bilgisayardan duman geliyor. Duman geliyordu bilgisayardan. Bu ne ya? Summary of the game. Unfunny comment. Yapıştır abi, unfunny comment yapıştır yani. Yapacak başka bir şey yok. Your found hidden item. Oo oğlum mutlu olurum lan. Gizli bir item bulmuşum yani. Gizli item bulunca insan mutlu olmaz mı? Oyunun başlamasını bekliyorum. Oyunun başlamasını beklerken yine dil çıkarırım öyle. Milleti eğlendirmeye çalışırım. Sonra da bitti. Oğlum ben bunun renderını nasıl yapacağım lan? Parçalar birbiriyle uyumludur inşallah. Hacı abi. Hacı abi. Hacı abi. 3 denem kırmızı var abi. 3 denem kırmızı var. Ben bunları nasıl halledebilirim? Bu şekilde yapsam yine her türlü kırmızı, yine her türlü kırmızı. Anlamıyorum abi. Anlamıyorum. Yalnız benim bu bilgisayarı bir an önce tamir ettirmem lazım. Editing'de nerede 329 oğlum? Editing benim birde bile kalmış olabilir ya. Kafa basmıyor babacım edite. Hacı repair'la. Repair'lat çabuk. Repair'lat çabuk. Abi bir şey diyeceğim bu arada ya. Ben bir ders çalışmaya gideyim. Sonra uyuyayım. Sonra yemek yiyeyim de. Bir şey diyeceğim bu arada.
Öğrenci evine ben nasıl geçiyordum? Benim öğrenci evine geçmem lazım acilen. Gerçekten ders çalışmaktan içim dışıma çıktı çünkü. Ders çalışmaktan içim dışıma çıktı. Hi Samed Güngör. I want make video gameplay recorded edit. Tabi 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 tabi. Tabi sen yolla hacı yolla. 144 dolara neler yapılmaz ya. Ben yemek yiyene kadar yolla yeter. Ama ne olur bilgisayar oyunu olsun bak. Lütfen bilgisayar oyunu olsun. Yolluyorsunuz PS4 oyunu bir şey oyunu. Yok bende makine yok abi, cihaz yok. Hop teşekkür ederim canım. Aldım babacım. İşe yaramayan oyunları nasıl satabilirim? Nasıl satın alabilirim? Satabilirim. Nasıl satın alması ya? Ekipmanları falan da iyi dizdik aslında. Hacı New Gaming video. Ay bir saniye. Bir görev falan gelmiş. Yapma be. Şuna bir dal bir ilk izlenim çekeyim de. Yeni oyun nasıl olsa yeni oyunlara ilk izlenim çekilir abi. Şuna bir ilk izlenim çekeyim de kurtulayım diyeceğim. Artık upload yapılırken video çekiliyor diyecektim ki tam o anda şatank diye cevap gözüme yapıştı. Hacı tamam upload bitsin gayrı. Upload bitsin. Ya hep gömün zaten. Hep gömün, hep gömün. Evet, evet, editi elim yerine götümle yaptım. Evet, evet gülebilirsin. Gülebilirsin. Hacı biz şu videoya devam edelim. Para gelecek, biz bu videoya devam edelim. Bir saniye. Bunu bir benim promote etmem lazım yalnız. Oğlum onu promote etmeliyim. Bakar mısın? Dostum bir dur, bir stopla. Stoplamıyor herif ya. Hacı dur. Onu benim basmam lazım. Ne? Cutscene. Cutscene'de ne yaparım? Cutscene'de dalga geçerim. Dil çıkarırım. Easter egg bulmuşum. Mutlu olurum. Oğlum easter egg bulunca insan mutlu olur yani. Daha ne bekliyorsun? Loading screen. Loading screen'de dilimi çıkarırım. Aman be yapacağınız işe be falan filan derim. Bu ne abi ya? Nasıl bir oyundu bu? Hacı. Onu oraya. Bunu buraya. Buradan böyle. Oradan öyle. Şuradan şöyle. İki tane kırmızı var yine. Oğlum beceremiyorum editi ya. Ya da çok yanlış seçimler yapıyorum hacı abi, sıkıntı bu. <gasps> İnterest yok. Adamların ilgi sıfır hacı. Adamların ilgi sıfır. Paylaş videoyu. Hemen şunu promote et. Bas. Bas. Hello, I want invite to gece. Yok oğlum gelmeyecek. Oğlum kız seni sinemaya davet etmiş. <laughs> Diye niye gülüyor? Teşekkür ederim canım. Öğrenci evine çıkayım, bol bol takılırız. Niye yani insan gibi gülsene oğlum ya. Niye götünle gülüyorsun ya? Kız seni davet etmiş. Yalnız ben sınavdan çakacağım, valide de bana çakacak galiba. Hacı study study koş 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 study lan. Study oğlum lan. Ayın 28'inde tam da benim sınavlarımın olacağı gün yayınla diyor. Yetişir herhalde o vakti. Yetişir ya, büyük ihtimal yetişir. Dersler ne alemde? Hacı benim kafa basmıyor mu acaba? Ben geri zekalı mıyım? O kadar gittim şey yaptım.
Ha iyi, valideden azar yemedik bari. Hop, abone sayımız 20K oldu, mükemmel. Tabii ki anneciğim, tabii ki ders çalışıyorum. Sürekli ders çalışıyorum. 7/24 ders çalışıyorum ama sanırsam malım kafam almıyor. Ders çalışalım, yatalım, uyuyalım, yemek yiyelim. Ondan sonra tekrardan videoya oturacağım. O Fallout'un oynanış videosunu çekeceğim abi, gameplay'ini. O güzel izlenir diye tahmin ediyorum. Hadi bakalım, uyu babacım, uyu uyu. Horul horul uyu. Horul horul uyu. Ay, abone kaybettiriyor bir de. Abo. Abo. Videoyu duyurmayak da bari. Kenardan köşeden izleyip geçsinler. Gameplay'ini bekliyordu lan. Ben niye bunun ilk izlenimini attım? Abi. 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 Yandık. Yandık yandık yandık. Koş. Koş koş. Yandık aslan parçası. Koş. Koş, saat daha 12. Koş, hallederiz. Hallederiz. Ulan sen niye kendi kafana göre videosunu atıyorsun? Ulan orada gameplay yazıyor. Sen tutuyorsun ilk izlenim videosunu atıyorsun. Çabuk, merhaba, ben geldim tekrardan, şu iğrenç oyunu bir daha oynamak zorundayım. Özür dilerim. Main menüde ne yaparım? Gıhır gıhır gülerim. Hayır, gıhır gıhır gülmemem gerekiyormuş. Level atladım. Mutluyum. Oley be, level atladım be. Oyunun başlamasını bekliyorum. Dalga geçerim. Ondan sonracığıma bitti. Bye bye. Hadi hemen şunun renderini yapalım da atalım. Gözünü seveyim ya. Gözünü seveyim ya. Gözünün yağını yiyeyim ya. Abi abi. Hah, en azından bunlar tam bağlandı. Bak en azından bunlar tam bağlandı. Bu seferkinin editi çok daha güzel oldu. Soft focus'u falan filan ver, böyle kafana göre yerleştir. Başlat hacı. 33 saatim var. 33 saat. Eyvah! Yetişmeyecek. Yetişmeyecek abi. Yetişmeyecek. Eyvahlar olsun, yetişmeyecek. Galiba yetişmeyecek hacı abi. Vallahi yetişmeyecek lan. Galiba yetişmeyecek. Git ders çalış bari. Bari sınavdan yüksek not alak. Hem abone kaybedeceğiz, hem canım 144 doları kaçırdık. Eyvah eyvah. Neyse, ayın 28'inin sonuna kadar vaktim yok mu abim benim? Var. Hallederiz be herhalde. Calibration screen. Hacı gıhır gıhır gülmeleri alıyorum ben bu oyuna. Gıhır gıhır gülmeleri. Allah'ım galiba harbiden gerizekalıyım ben ya. Ulan sabahtan belli ders çalışıyorum. Kafama hiçbir şey girmemiş. Uyu hacı, uyu uyu uyu. Sen ayakta uyu. You didn't well, it's okay. Do think again. Başaramadık mı? 28'inin sonuna kadar müsaade etseydin bari be. Evet, kaldık ortada beyler. Kaldık ortada. <sighs> Git bunun üstüne bir soğuk su iç bari. Git bunun üstüne bir soğuk su iç. Yani ne yapacaksın? Soğuk su içeceksin abi. Yapacak bir şey yok. Hop, bir de sınav var. Çok güzel.
Ulan sınava da o kadar çalıştıydık ya. İnşallah güzel bir şeyler yaparız da. Koş koş sınava git çocuğum, koş. Koş sınava git. Sınava git, sınava git hadi. Bana gömecekler zaten şimdi. Ya şu gelmişime geçmişime mi saydırmış? O ne abi ya? O kadar uzun yorum mu olur? Evet. Şimdi gel gelelim sınavdan aldığım nota. Güzel bir not mu aldım? Ya partiye martiye gelmeyeceğim kız, bir git başımdan ya. Tamam, valideden de 50 dolar aldık. Eve nasıl çıkıyoruz abi? Eve nasıl çıkıyoruz? Eve hangi tuşla çıkıyorduk? Eve nasıl çıkıyorduk abi? Şimdi bir saniye, ben bir bilgisayarın infosuna bakayım abi. Tamam, repairlanacak bir tarafı yok. Upgrade dediğim zaman da dur baba şunu bir basalım. Bilgisayarın başına bir geçelim abi. Neler alabiliyoruz? Keyboard'ımız var. Monitörümüz iyi. 21 inç monitör almaya kasabilirim de gerek yok şimdilik. Mikrofon iyi falan filan. Her şeyimiz iyi abi. Şu an için zaten bu evden çıkmadan başka bir çarem yok gibi. Ama go shopping diyelim bir. Shopping'e gidelim. Şuradan abi en çok satan oyunlardan. Aa daha dur, oyun almama gerek yok ya. Daha oyun almama gerek yok gerçekten. Ya ben 80 dolar çıkardım abi. Nereye gitmem gerekiyordu 80 dolar olunca ya? Ne yapmam gerekiyordu onu hatırlamadım ki. 80 dolar yaptım, ders çalışmak istemiyorum. Kendi evime geçmek istiyorum ya. Nasıl yapacağız abi onu? Allah Allah. Nasıl yapacağımı unuttum ha. Harbiden. Ben yeni eve geçmek istiyorum abi. Gerekli parayı çıkardım. Neyse ben bir oturup yeni video çekeyim. Tabii ki bunu değil. %60, %100 hala. İlgi %100 abi. İlgi %100 ise bunu çekerim. Ya öteki Fallout'un ne ara ilgisi o kadar azaldı arkadaş, onu anlamadım ki ya. Direkt oturur bir gameplay'ine abanırım hacı abi. Direkt oturur bir gameplay'ine abanırım. Merhaba. Ben geldim. Bu ne abi? Loading screen. Ulan loading screen'de ne yapayım abi? Loading screen'de herhalde gülmeye çalışırım, güldürmeye çalışırım. Başka ne yapacağım ki? Ne olduğunu bilmiyorum ama burada 2x bonus olduğu için iyice güldüreyim diye şunu aldım. İnteraktif loading ekranı. Dalga geçerim. Niye loading ekranıyla dalga geçiyorsam? O da bitişi herhalde. Şimdi bunu buradan bağladık abi. Bunu buradan bağladık. Buna buradan şey yaptık. Buna buradan şey yaptık. Bunu da buradan şey ettik. Ben bunu başka türlü daha nasıl şey edebilirim? Şunu şöyle yapsak falan. Yine her türlü iki tanesi dışarıda kalacak değil mi abi? Yine her türlü iki tanesi dışarıda kalacak. En güzeli nasıl yapalım? 1, 2, yine iki tanesi kalıyor dışarıda. Yine iki tanesi kalıyor dışarıda abi. Şöyle yapsak. Yine iki tanesi dışarıda.
Yani böyle bir şeyler yapalım hacı. Başa bir açıklama, efekt, güldürme, komiklikler, şakalar. Kaç bölümdür benden duyamadığınız şey. Interest hala %64, çok güzel. Ya ben yanlış seçimler yapıyorum, o yüzden adam akıllı renderlayamıyorum sanırım ya. Onu da öğrenirim abi yavaş yavaş. Yanlış seçimler yaptığımdan adam akıllı renderlayamıyorum ben. Kendi evime nasıl çıkacağım ulan? Hacı şöyle bir uyu. Yemek ye. De kendi evime nasıl çıkacağım ben ya? Kendi evime çıkmazsam şimdi benim 3 gündür ders çalışmıyorum. Gidip ders çalışmam gerekiyor illaki. Kendi evime çıkma seçeneği nasıldı ya? Bu da benim kanalın durumu. Değil mi? Daha network'e falan geçemiyorum. Çünkü network en az 100K abone istiyordu. İyiymiş abi. İyiymiş babacım. Bunlar da videoların izlenme oranı. Yalnız nasıl 4000 kişiye izletip sadece 26 like alıp 10 dislike aldırdım, onu da gerçekten çok merak ediyorum yani. Hele şu daha efsane. 6000 kişi izlemiş. Kimse umursamamış. Bunlar ne abi? İlkler. Bu da şeyler, partner firmaları. Ben yeni eve çıkmak istiyorum. Nasıl yapacağız? Atmosfer boşluğunda mı aslında ablacım çamaşırları? Apartman boşluğu galiba o. Azar geliyor, azar geliyor beyler. Beyler azar geliyor. Azar geliyor. Oğlum ben eve çıkmak istiyorum. İmdat. İmdat, biri eve çıkmama yardım edebilir mi lütfen? Hah, şehir apartman. Dur. Ona basıp çıkacağım galiba. Yok abi, ders çalışmakla falan uğraşamam ben ya. Hacı 160 dolar mı? Eyvah. Tamam, ders çalıştık. Şuradan bir kart alalım bakalım. Yo, bu telifli, telifli. Telifli iş yapmam abi ben. Telifli iş yapmam. Şunu alalım gitsin. Ben telifli iş yapmam hacı abi. Hacı abi bir git 30 dolarlık bir iş yapıp gelsen. Araba yıka bakalım. Araba yıka. Gel tekrar ders çalış. Ondan sonra yat uyu. Ondan sonra yemek ye. O ara zaten video yayınlanır. Bana niye yorumlarda gömüyorsunuz anlamıyorum ki. Sürekli bir böyle yorumlarda gömme ihtiyacı, bir gömme telaşı. Hayır. Arkadaş işimde gücümdeyim. Neden benimle chatleşmek istiyorsunuz ya? Ne var benimle chatleşecek ya? Ben kendi apartmanıma çıkmaya çalışıyorum daha. Benim kompütür arızalandı. Benim yerime video çekip upload edebilir misin? Tabi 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 yaparım. Sen oyunu yolla. Sen oyunu yolla hacı. Sen oyunu yolla. Şu videoyu da bir promote edelim. Buradan gelen parayla yolumu bulur çıkarım abi evden. Ho, Counter Strike. Zaten Strike. Ben zaten bunu almak istiyordum abi. Ben zaten bunu almak istiyordum. 11 March'a kadar. Hallederiz hacı. Hallederiz. Hallederiz. Kendi apartmanımıza da bir çıksak iyiydi ya. Şunu alalım bakalım.
Vallahi kendi apartmanımıza bir çıksak iyiydi abi. Kendi apartmanımıza çıkmadığımız sürece çok rahat edemeyeceğiz çünkü. Hadi babacım yedin yemeğini, hadi şunun başına oturup CSGO çekme lazım. CSGO çekmek lazım. Gameplay'di değil mi? Ne olur gameplay olsun. Aynen öyle, gameplay videosu. Oley be. Yaparız abi, yaparız yaparız. Güzel bir şeyler yaparız. Oradan gelen parayla da ver elini yeni apartman. Sonra konsol monsol alırız abi. Her şeyi hallederiz yavaş yavaş. Güzel bir giriş yaptık abi. Güzel giriş yaptıktan sonra neymiş? İnteraktif loading ekranı. İnteraktif loading ekranında ne yaparım ki abi? Evet, dil çıkarmam gerekirmiş. Böyle yükleme ekranlarında artık böyleyiz abi. Easy challenge. Happy. Starting game. Oyunun başlamasını bekliyorum. Funny comment koysaydım keşke oraya. Bunda da güle güle dedik. Hadi bakalım. Bunlar nasıl birleşecek şimdi? İlginç bir şekilde çok güzel birleşiyor. Sadece iki tane kırmızı var ama böyle löpçük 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 diye oturdu abi. Harbiden löpçük löpçük diye oturdu ya. Koy baba bunları. Bırak render'a. Süper. Süper abi. Oyuna interest de iyi. Oyuna interest de iyi. Çok düşük değil. Publish video. Yayınla hacı videoyu. Yayınla videoyu. Sen videoyu yayınlarken de şuradan neyi alalım abi? Bunu alalım. Puanı biraz yüksek şeylere yöneliyorum ki ileride videoda sıkıntı çıkmasın. Sen beni niye sürekli sinemaya davet etmeye çalışıyorsun ya? Gelmeyeceğim. Ya Mike'sın. Ben seni tavlama yolunda adımlar attığımı hatırlıyorum ama chatleşemem. Bilgisayarda upload var. Lütfen beni salar mısınız? Lütfen beni salın ama ben daha şunların nasıl satılacağını bulamadım. Hop azar geliyor beyler. Azar geliyor, azar geliyor. Valide geliyor. Validenin gelişine böyle korkuya şey yaptım hacı. Ne oldu lan? Ne ara ders çalışmaya gittim? Ha, kendi evime çıkabiliyorum artık. Onu mecbur yapacağım galiba. Çıkalım be hacı be. Vallahi çıkalım be. Hem internet hızımız artıyor hem istediğimiz gibi takılabiliyoruz. Burada ders çalış, ders çalış. Vallahi iflahım kesildi ya. Oh be, nihayet kendi evimize çıkıyoruz ya. Oley be. Oley be. Yeni ekipmanlar falan alırız artık. Bol bol gideriz, dışarıda çalışırız. Ders çalışma olayı da bitti. Vaktimizi boyuna bunlar için harcarız. Amacımız burada 50K subscribe'a ulaşmakmış. Süper abi. Ya tam buzdolabından falan yemek yemeyi anlatma bana ya. Oğlum darılıyorum bak. Eskilerdeniz biz. Sandviç.
Mhm.
Baba kuru ekmek soğan yiyecek halimiz yok yani. Bir şeyler yaparız. Ha şimdi de malzeme biterse nasıl alacağımı gösteriyor. Ya kız odama girip durma Allah aşkına ya. Yeter, işim var gücüm var. Ya salsana beni. Ulan işim var işim. Shopping'e gitmem lazım. Gider misin buradan? Bakar mısın? Kış kış. Bizim adam yarıldı ya. Ne kadar güzel bir konuşma geçti aralarında değil mi? Hacı salata salata bir tane salata söyle gelsin, o salatayı yersin sonra şey yaparız. Tamam, skill'leri upgrade edebiliyorum. Tamam. Tamam. Evet, oh, videoyu upload ettiğim için çok güzel para da geldi abi. No, copyright'li şeyleri almam abi. Copyright yedirmem kanalıma. Promote etsem mi etmesem mi? Yok hacı, bu videoyu promote etmeyeceğim ya. Bu videoyu promote etmeyeceğim. Öncelikle bir gideyim adam akıllı yemek alayım kendime. Alabildiğim kadar alıyorum hacı abi. Tamamdır. 36 dolara alabildiğim kadar salata aldım. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar bölümü burada sonlandıralım. Sonraki bölümde yeni apartmanımızda kaldığımız yerden devam edelim. İzlediğiniz için hepiniz çok sağ olun dostlar. Sonraki bölümlerde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.